Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Baby Doge'nin analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Baby Doge'de güncel fiyat şu anda 2756 seviyesinde ve 2709 seviyesinde bizim bir desteğimiz var. Burası sağlam görünüyor. Fakat Bitcoin sert hareketle geri çekilmesini sürdürürse arkadaşlar bu destek noktası kırılır ve 2657 geri çekilmedeki potansiyel hedef olur arkadaşlar. 2657 altına gelebilecek her mumda hızlı bir şekilde toparlayıp tekrar 2657 üzerine atma potansiyeli taşıyor. Bu şekilde de düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında yükselişler için takip etmemiz gereken en önemli seviye 3409 seviyesi arkadaşlar. Üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor bizim bu seviyenin üzerinde kapanış gelmesi durumunda potansiyel olarak 3931 seviyesine yükseliş gelecektir. Tepeden Baby Doge maliyetlendiyseniz panik satışı yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Panik yapmanıza gerek yok. Satış yapmadığınız sürece kesinlikle zarar etmiş sayılmazsınız. İmkanınız varsa bu geri çekilmeleri iyi değerlendirin arkadaşlar. Çünkü yükseliş öncesi son geri çekilme, son alım fırsatı, son ekleme fırsatı olabilir. Onun için imkanınız varsa eğer sermayenin tamamıyla maliyetlenmeler yapmadıysanız yukarılardan bu seviyelerden maliyetinizi aşağıya çekebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hiç Baby Doge maliyetlenmediyseniz arkadaşlar bu seviyelerden maliyetlenme yapabilirsiniz. Tabii ki sermayenin tamamıyla değil bir kısmıyla. Kısa vadede minimum arkadaşlar şöyle bakıyoruz. 2x kısa vadede minimum 2x, orta uzun vadede 3-0 belki 4-0 silme potansiyeli taşıyor. Çünkü bu tarz meme coinler arkadaşlar bir tweetle patlıyorlar, bir haberle patlıyorlar. Hele bir de listelenme haberi gelir, listelenme olursa arkadaşlar bu coin'e girecek hacmin haddi hesabı olmaz ve coin ilk etapta 1-0, 2-0, 3-0, 4-0 silme potansiyelleri taşır. Onun için cüzi miktarda olsa, sizi üzmeyecek büyük miktarda da olsa sepetlerde bulundurulmasında kesinlikle fayda var arkadaşlar. Kısa vadede 2x, orta uzun vadede gerçekten çok güzel, çok büyük paralar kazandırma potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Zaten meme coinlere yatırım yapan arkadaşlar ettikleri kazançlarla bunu zaten çok iyi biliyorlardır. Ancak Yatırım yapmayan arkadaşlar için de bu seviyeler gerçekten çok uygun, çok makul seviyeler. Eğer meme coin'e yatırım yapma taraftarı da değilseniz cüzi bir miktarla, sizi üzmeyecek bir miktarla giriş yapıp bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.